Merhaba arkadaşlar. Volta VSM elektrikli bisikletin şarj bataryasının iç kısmını gösteriyorum şimdi size. Soran arkadaşlar vardı. Yeni fırsat buldum çekmek için. Bağlantı şekli bu şekilde. 4 tane akü var. Sağ baştaki aküyle yine sağ baştaki aşağıdaki akünün birbirine kutuplarını bağlanmış. Hani buradan köprü atılmış. Yine aynı şekilde sol baş ve sol alttaki akülerinde sol alttaki ile sağ alttaki köprü yapılmış. Birbiriyle bağlantı verilmiş. Sol üstteki ile sağ üstteki de yine aynı şekilde köprü atılarak birbirine bağlantı verilmiş. Bağlantıları çok kolay, bu kadar.